Bye bye.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Ee, yoğun istek üzerine e, sevgili Elif Başaran'la birlikte Norveç'te yaşam hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Bugün hep video çekelim dedik. Bakalım biraz küçük sorularla hep beraber Norveç'i tanıyalım dedik. Hoş geldiniz videoya.
<laughs> Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ya e, aslında seni e, sen aslında daha önce kanalda bulundun ama belki ilk gelenler olur, tanımayanlar olur. Hani onun için kendini tekrardan bir e, tanıtabilir misin?
Ben Elif Başaran, yirmi bir yaşındayım. Ee, Norveç'te yaşıyorum yaklaşık e, dört yıldır. Ee, şu an lisenin sona geçtim. Lise üçe geçtim son yılıma. Türkiye'de lise okumama rağmen burada tekrar okumam gerekti kabul alamadığım için. Ee, burada ailemle beraberim ve e, Ankara'dan geliyorum. <laughs> Türkiye, Ankara'dan katılıyorum. Öyle yani başka bilmiyorum.
Çok güzel. O zaman hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Çünkü sorularımız var. Şimdi e, hemen başlayalım. Norveç'te yaşam. Yani e, bize Norveç'te yaşam nedir? Onu biraz anlatabilir misin?
Yani e, birçok bakımı var ama mesela şunlar e, ele aldığımız zaman e, benim en çok dikkatimi şeylerden biri de e, Norveç'e baktığınız zaman gerçekten yaşam standartları çok yüksek. İnsana olan e, insana olan değer, diğer şeylerin hepsi gerçekten mükemmel. Ve e, baktığınız zaman ekonomiksi olarak evet gerçekten de bazen e, pahalılık özellikle son birkaç yılda çok arttı. Ama bunun haricinde genel itibariyle e, genel itibariyle nasıl söyleyebilirim? Çalıştığınız zaman birçok imkana sahip olabiliyorsunuz. Burada haklarınız var. Ve buradaki şey biraz daha böyle hak, hukuk, işte yasalar falan çok katı olduğu için, cezalar falan çok katı olduğu için herkes kurallara çok iyi uyuyor. Çocuk yetiştirmesi de bunun üzerine. Hani aslında biraz fazla kuralcılar bana göre. Ama kurallarıyla beraber de çok güzel bir düzende, çok güzel bir e, mizanda ilerleyebilen bir millet. Hani temizlik bakımından her yerimiz temiz, sokaklar temiz, çevreye, doğaya önemimiz çok var. Hayvanlara önemimiz, yani e, dışarıdaki hayvanların hepsi korumalı, hepsinin e, numaraları, hepsinin kaydı var. O doğan her e, ördeğin, doğan her kuğunun. Yani birçok yönüyle çok güzel şeyleri var. Ekonomi bakımından e, dediğim gibi ekonomi bakımından çalıştığınız sürece kendiniz halledebilirsiniz. Ama biraz e, biraz zor oluyor. İş bulması bazı yerlerde zor oluyor. Oslo ve çevresinde biraz daha kolay. Ama bunu bakıldığı zaman hani iş bulduğunuzda bir şeyler yürüyor. Ya da mesela öğrenciyseniz yanında biraz ekstra bir iş yaparsanız ya da işte öğrenciyken burs alıyorsunuz mesela, öğrenciye de güzel imkanlar var. Ama bu hani mesela burs aldığınızda sadece burs yetin, yetmiyor sonuçta. Azıcık bir para veriyorlar. Ama bu herkese veriyorlar ve bu geri ödemesiz. Tüm öğrencilere verilen bir şey. Sonra biraz çalışıyorsunuz. Bir şekilde kendinizi idare edebiliyorsunuz. Ve burada on sekiz yaşından sonra birçok hakka sahip oluyorsunuz. Ehliyet olma, işte tek başına yaşama, eve çıkma, e, alkol alma gibi. Bu on sekiz yaş meselesi falan çok büyük meseleler onlar için, Norveç toplumu için. E, ceza bakımından da öyle. Başka hangi konudan bahsedebilirim? Eğitim bakımından e, biraz bakıldığı zaman ortaokulun sonuna kadar aslında öğrencileri biraz böyle sıkmadan, e, eğlendirerek, böyle deneylerle hayata yönelik, hep hayattan böyle dersler işleniyor. Mesela lisede işte öğrenciler ilk geldiği lisenin ilk yılı aslında çok kolay ama iki ve üçüncü yılına, ben Studiespace'ten bahsediyorum bu arada. Hani bu üniversiteye giden bölümler. Bu bölümlere girdiğiniz zaman biraz daha böyle şey oluyor. Ee, biraz daha derslerin yükü ağırlaşıyor. Hatta e, mesela kimya, fizik dersinde benim Türkiye'de gördüklerimin biraz daha derinine iniyorlar. Çünkü bu sizi üniversiteye hazırlıyor ve üniversiteye girerken de hani aldığınız şu dersi şu dersi almış olması gerekiyor bu bölüme girmesi için gibi şartlar var. Hani puan yerine. Üniversiteye girerken bu arada sınav yok. Yani her yılın sonunda belirli sınavlar var. Onlara giriyorsunuz. Bir de tüm lise boyunca aldığınız notlarla beraber gidiyorsunuz üniversiteye. Öyle belli büyük bir sınav falan yok ama. Hani sınavlar var, stresini yaşıyorsunuz. Tüm bir yılın konusunu kapsayan sınavlar oluyor. Random bir şekilde çekiliyorsunuz. Ama böyle üç iki üç yılın falan birden olduğu bir büyük sıralamayla alınan falan bir sınav yok. Ee, eğitim sistemini bu yönüyle çok beğeniyorum. Toplum bakımından gerçekten de çok fazla kültürlü, yani her ülkeden insan var. Her ülkeden insanla muhatap olmuş bir insan olmak beni mutlu ediyor. Çünkü e, her milletten insanın olması ve bu kadar farklı insanların bir arada toplanıp çok güzel bir düzen içerisinde yaşaması gerçekten mükemmel bir şey. Hani yasaların, kuralların katı olması evet belki beni şaşırtıyor arada çünkü gerçekten bazen yok artık falan oluyor. Ama baktığın zaman da gerçekten insanlar e, güzel bir sistem içinde yaşayıp gidiyorlar. Herkes birbirine karşı sevgiyle, saygıyla. Tabii ki de burada şeyi söyleyemeyiz. Hani Norveçlerin sonuçta burası kendi ülkesi ve insanların ülkesine yabancı olarak geliyorum, geliyoruz. Ve buna baktığın zaman hani bize kucak açmaları falan bekleyemeyiz. Ama en azından şey yapan yok yani hiçbir zaman. Kötü bir söz söyleyen, kötü bir davranış sergileyen yok. Bazen hani böyle alay etmek gibi gençler arasında alay etme durumu oluyor. Ama sonuçta gençler. Genelde yetişkinler arasında e, kendi düşüncelerini çok böyle aşırı belli etmiyorlar. Özellikle bir yabancıya karşı ya da böyle çok yakın arkadaşları olmadığı sürece düşüncelerini çok belli eden bir millet değil zaten. Hani Beni toplum bakımından zorlayan biraz şeylerin arasında da bu var aslında. Çünkü insanlar birçok şeyi konuşmuyor. Birçok şey hakkında özgürlükleri var. İşte siyaset özgürlüğü olsun, medya, din, birçok konuda özgürlükleri var. Her şeyi konuşabilirler ama saygı çerçevesinde. Fakat insanların hiçbir zaman politik konuştuğunu görmedim. Hiçbir zaman insanların birbirinin dinini konuştuğunu görmedim. Bu konuyu açıkçası ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. Çünkü konuşmadıkları sürece herkes kendi içinde kendi hayatını yaşıyormuş gibi oluyor ve artık çok fazla bireysel bir yaşam süreci oluyor herkes için bence. Çünkü düşüncelerinizi paylaşmadığınızda, birbirinize bir şeyler aktaramadığınızda da gerçekten herkes kendi olduğu gibi sap sap gidiyor gibi oluyor. Ama yani bilmiyorum. Bu değişik bir süreç. Ee, toplum bakımından e, sevdiğim yönleri de var, sevmediğim yönleri de var. Ama iyi gidiyor gibi düşünüyorum. Bakalım.
Çok güzel. Aslında o zaman şöyle diyebiliriz. Yani Norveç toplumu aslında genel olarak bireysel, hani bireysel şeylere çok ağırlık veren bir, bir ülke sanırsam.
Yani şöyle hani e, beraber iş mi yapmaya geldiğinde herkes birbirine yardım eder. Ama onun haricinde kimse birbirinden zor durumda kalmadığı sürece yardım istemez. E, ve insanlar kendi hayatlarında her şeyi kendi karar vermeye alışmış ya da böyle kendim yapabilirim duygusunu çok çocuklara aşılıyorlar bence ana sınıfında ve çocuklar, anladığım kadarıyla çocuklar hiç kimseye ihtiyacı olmadıklarını düşünüyor. Aslında biz insanız ve herkesin birbirine ihtiyacı var. İletişim bakımından olsun, duygu bakımından, her bakımdan bence birbirimize ihtiyacımız var. Ama bunda biraz Norveçlerde eksiklik gibi geliyor bana. Çünkü birçok şeyi konuşmadığınızda bu sefer de herkeste gerçekten psikolojik sorunlar başlıyor. Ki mesela bir gruba baktığınız zaman herkes gülüyor ama aslında yani insanların gözünden gece boyunca bir damla, yani bir saat bir dakika uyuyamadığını, insanların hani böyle gerçekten de baktığınız zaman yüzünden anlayabiliyorsunuz bazı şeyleri. Bu bakım benim biraz yoruyor. Çünkü biz Türkiye'de hani her zaman bir şeyleri paylaşabilen, birbirimize destek olan bir milletiz. Bu yönümüzü çok seviyorum gerçekten. Çünkü buraya baktığınız zaman insanlar biz kadar yardımsever, biz kadar e, samimi değil. Bu yönünü biraz ben Türkiye'nin e, fazla özlüyorum ama diğer bakımdan iyi gidiyor. Bakalım.
Çok güzel. Ee, şimdi eğitim sisteminden bahsettin. Hani işte üniversiteye giderken e, sınav olmuş işte hani okul ortalamasıyla falan e, gidiliyor diye eğer yanlış anlamadıysam.
Evet.
Peki e, hani senin okulun yani liseye geçişten bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Hani üniversiteye geçişten bahsettik. Liseye geçişten bahsetmek istiyorum biraz. Yani daha doğrusu konuşmak istiyorum. Ortaokuldan liseye geçerken de mi aynı yöntem uygulanıyor yoksa hani daha farklı bir yöntem var mı?
Aynı yöntem uygulanıyor. Zaten burada ortaokul e, sekiz, dokuz, onuncu sınıf ve onuncu sınıfın sonunda da bir sınav oluyorlar. Yani daha doğrusu e, onuncu sınıfın sonunda da belirli derslerden büyük sınav oluyorlar. Ama o sınavlar sadece onuncu sınıfın konularını kapsıyor. E, bir beş altı saat o süren böyle yazılı bir sınav ya da sözlü de olabiliyor yarım saat süren. Yani böyle genelde tüm yıl içinde aldığınız notlar bir de o sınavların biraz etkisi oluyor. O sınavların notlarıyla beraber siz liseye başlıyorsunuz ya da üniversiteye başlıyorsunuz. Çok bir değişik.
Anladım. Anladım. Şimdi madem okul konusundan bahsediyoruz, o zaman okul konusundan devam edelim. Ee, şu anki e, o, hani bulunduğun okuldan biraz bahsedebilir misin? Hani o okulunun sana sağladığı imkanlar neler? Hani bir yabancı e, öğrenci olarak e, sana ekstra bir e, farklı bir şey sağlanıyor mu? Bir imkan sağlanıyor mu?
Yani şöyle e, zaten okullar yani toplumda gerçekten çok fazla yabancı var. Norveç beş nokta dört milyon bir nüfusa sahip ama beş nokta dört milyonu zaten dokuz yüz bini yabancı ve yabancı e, insanlardan doğma çocuklar yani. dokuz yüz binimiz aslında her yaklaşık beş kişiden biri yabancı. Benim gittiğim okul sadece Hristiyan e, katedral okulu olduğu için benim okulumda Norveçliler biraz daha fazla. Özellikle ailesi Hristiyan, Hristiyan olan çocukların ailesi biraz fazla benim okulumda. Ama diğer okullara karşılaştırdığımız zaman benim okulumda e, biraz insanlar birbirine fazla mobbing yapıyor. İşte fazla alay etme durumu falan var. Ama onun haricinde okulumda hani gerçekten de öğretmenlerim çok yardımsever. Öğretmenlerim bu yönünü çok seviyorum. Hani Türkiye'de de öğretmenler yardım ederdi. Burada da yardım ediyorlar. Mesela ben bazen dilden dolayı anlayamadığım şeyler oluyor da kaçırdığım kelimeler falan. Öğretmeni çağırdığımda yani güzelce sorduğumda anlatıyor. Anladığıma emin oluyor. Ve her öğretmenin zaten ben bir şey söylemiştim. İlk geldiğim yıl Norveç'e geldiğimde e, ilk liseye başladığımda daha geleli iki yıl olmuştu. Ve ben demiştim yani ben daha Norveç'te iki yıldır yaşıyorum. Ve e, anlayamadığım kelime olabilir ya da sınavlarda bir şekilde aksaklık çıkabilir. Bazen cümleleri, okkaveleri anlayamıyorum. O yüzden sınıfın bazen gerisinde kalıyorum ya da müntli'de tam anlayamadığım oluyor dediğimde. Hani biz sana yardım ederiz. Sen e, grubundakilere sor, yanındakilere sor. Onlar e, tam anladı. E, belli bir seviyede tutmaya çalışıyor. Devlet de bu herkesi belli bir seviyede tutmaya çalışıyor, belli bir statüde. Okulun bize sağladığı imkanlar bakımından herkese bilgisayar veriliyor. Bilgisayarlar e, ödünç de alabiliyorsunuz ya da belli bir miktar para verip e, kendiniz satın da alabiliyorsunuz. İşte herkese çanta veriliyor. Laptoplara iyi sahip çıkalım diye, <laughs> ıslanmasın diye. Onun haricinde burslarımız var. Her ay aldığımız. E, o ailedeki kişi, kişi ve ailenin ekonomik durumuna göre değişiyor.
Yani bilmiyorum. Aslında eğitim bakımından hani biraz daha hayatı yaşayarak şey yapıyorlar. Ama mesela matematikte pek iyi değiller. Matematik reel fark yani fen bilimleri derslerine ağırlık veren Norveç sayısı az. Çünkü uğraşmak istemiyorlar. Norveçler böyle bir şeye çok çalışmaya gelemiyorlar. Bunu söyleyebilirim. Hemen bir şeyde zorlandıklarını düşündükleri zaman hemen değiştiriyorlar. Mesela üniversiteye gidiyorlar. Bazı mesela mühendislik okumaya başlıyor. Bu zormuş ya diyor. Hemen başka bir bölüme geçiyor falan. Ya da bir işe giriyor, bakıyor ya da yani çalışmak istemiyor orada. Hemen değiştiriyor. Yani bu da insanların aslında güzel bir imkana sahip olup bunu güzel değerlendirdiğini düşünüyorum. Bu gerçekten güzel bir şey.
Evet, yani aslında hani e, ge- zaten aslında sadece No- Norveç için değil, bence genel olarak bildiğim kadarıyla e, İskandinav ülkelerinde olan bir şey diye düşünüyorum. Hani Finlandiya'da da falan da vardır diye düşünüyorum böyle bir durum.
Ö- Öğrenciye destek çıkmaktan mı bahsediyorsun?
Evet evet.
Yani benim bildiğim kadarıyla Avrupa'nın e, birçok ülkesinde var bu. Yani bu destek ne kadar oluyor tam bilmiyorum. Hani ama genel itibariyle ailenin durumuna göre verilen bir geri ödemesiz bir şey. Ama geri ödemeli de alınabiliyor. Onu da iş sahibi olduktan sonra e, bir yüzde bir dilim bir kısmı var. O kısmını ödüyorsunuz.
Hı hı. Ee, şimdi e, Norveç'te yaşamdan bahsettik.
Hı.
Norveç'te e, eğitim, öğretim hayatından bahsettik. Şimdi gelelim Norveçlilerin konuştuğu dile, şu meşhur Norveççe'ye. Şimdi e, no, e, sen ilk geldiğinde Norveççe bilmiyordun bildiğim kadarıyla. Hani buna nasıl bir oryantasyon süreci yaşadın?
Öyle.
Hani Norveççe nasıl bir dil? Yani İngilizceye benziyor zaten bildiğim kadarıyla. Ben de biraz hani göz gezdirmiştim. Yani genel olarak biraz bahsedebilir misin no- şey bu dilden, Norveççe dilinden?
Ve şöyle Norveççe'nin e, iyi bakımından yönü gramatiğinin, ko- gramatiğinin kolay olup İngilizceye benzemesi. Ama kelimeler biraz daha böyle Almanca, İngilizce karışık. Özellikle mesela şey gibi oluyor mesela e, yay falan, ay kelimeleri falan. Bunlar aslında biz şey gibi Norveççe kelimeleri okudukça aslında biz İngilizce'deki kelimelerin e, sadece söylediğimiz gibi yazıyormuşuz gibi oluyor. Ama bazı kelimeler de Almancadan geliyor. Gramatik bakımından yani gramatiğini öğrenirken zorluk çekmedim ama burada Norveç'e geldiğimde en zorlandığım şeylerden biri diyalekti. Çünkü e, geldiğiniz zaman herkes farklı konuşuyor ve yani küçük bir ülke, aşırı büyük bir ülke değil. Yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin üçte biri ama beş milyon insan var. Ama üç yüzden farklı üç yüzden fazla diyalekt konuşuluyor. Herkes farklı konuşuyor, kelimeleri değiştiriyorlar, harfleri değiştiriyor ve gerçekten şeyi fark ediyorsunuz yani apayrı bir dil oluyor.
Öyle bakımdan olduğu zaman hani sadece yazılıdaki Norveççe herkeste ortak gibi oluyor ama sözlüğe geldiğinde tamamen farklı ki bazı kelimeler sözlü ve yazılıda kullanılıyor diye kullanılmıyor diye ayrılıyor. Norveççenin öğrenme bakımı hani e, konuşmaya gelince, yazmaya gelince konuşma zaten en son geliyor. Yazmak kolaydı, okumak da kolaydı. Ama insanları anlamak ve insanlarla konuşmak biraz zordu. Yani gerçekten zaman alıyor. Eğer dil öğrenmeyi düşünüyorsanız, dil öğreniyorsunuz, pes etmeyin. Her gün çalışın ve tekrar edin. Ve sadece hani sadece yazmayın, sadece okumayın. Konuşun, videolar izleyin, destek çıkın, şarkılarını dinleyin, kitaplarını okuyun, metin yazmaya çalışın, özetler yazmaya çalışın. Bunları birçok şeyle desteklemeniz gerekiyor. Desteklemediğiniz sürece zaten dil e, hani köreliyor. O yüzden dil süreci benim biraz fazla ezberle ve fazla böyle tekrarla geçmişti.
Yani e, şöyle diyebiliriz o zaman, hani No- Norveç'in kolay kısmı grameri iken zor kısmı kelime o zaman, öyle diyebilir miyiz?
Zor kısmı diyalekti. İnsanları anlaması kısmı zor. Hani e, gramatiğini de bir şekilde hallediyorsunuz. Zamanla öğreniyorsunuz. Aşırı zaten zor yazmanıza gerek yok. Ama e, insanları anlama kısmı biraz zor oluyor. Evet.
Hmm, tamam. E, o zaman e, ben bir şey daha sormak istiyorum Norveççe hakkında. Hani e, sen konuşma tarzından e, hani biraz farklılıklar oluyor, anlaşmakta zorlanıyorlar. Hani ben de zorlandım demiştin ya. Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Tamam, e, hani Norveççenin gramerini dediğin gibi bir şekilde hallettik. Peki e, kelime ezberini nasıl yapmalı mesela Norveççeyi yeni öğrenen insanlar?
Yani bu bence herkesin biraz da kendi nasıl dil öğrendiğini fark etmesi gerekiyor. Hani bazı yazarak, bazı sadece okuyarak, bazı sadece dinleyerek öğreniyor. Bunu biraz insanın gerçekten her şeyi yapıp en sonunda kendisinin öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü mesela ben yazarak öğrenirim ama yazarak öğrenen insan sayısı o kadar da yani günümüz bakımından özellikle teknoloji bakımından insanlar biraz daha okuyarak ya da işte dijitale yazarak ama ben elle yazmaya özenle dikkat ediyorum. Ama dediğim gibi herkese bence değişir. Çünkü herkesin öğrenme metodu farklı. Bunu da herkesin bulması gerektiğini düşünüyorum ben.
E, tabii tabii hani herkesin de senin de dediğin gibi farklı ama hani bazı yöntemler vardır genel olarak herkeste e, faydalı sonuçlar gösteren, hani va- varsa diye ondan merak etmiştim.
Yani ben ekstrem bir durum şey yapmadım. Televizyon izledim. Alt yazılı şeyler izledim. Türkçe, Türkçe, Norveççe.
Hı hı.
Şarkı dinleyebilirsiniz ama şarkılardan ilk başta hiçbir şey anlamıyorsunuz. <laughs> Yani öyle biraz, yani herkesin bence kendi öğrenmesi gerekiyor.
Kendi metoduyla.
Anladım. Tabii, orası da öyle. Tamam, o zaman son bir sorumuz var. Hemen onunla devam edeyim. Şimdi diyelim ki kendimden örnek vereyim ki konuşmamız kolay olsun. Şimdi ben Türkiye'deyim e, ve e, Norveç'e okul okumak için geleceğim. İşte başvuracağım. İşte başvuru kabul edildi ve yakın zamanda No- Norveç'e geleceğim. Şimdi kendimi neye hazırlamalıyım? Nasıl bir ön hazırlık yapmalıyım? Yani nasıl bir beklenti içinde olmalıyım? Nasıl bir hazırlık yapmalıyım? Biraz bundan da bahsedebilir misin?
Yani şöyle bir durum var. İnsanlar ilk geldiği zaman en azından İngilizceyi iyi bilip Norveççeyi de biraz biliyor olması gerekiyor. Çünkü ilk geldiği zaman okula direkt girecekseniz etrafınızda herkes zaten okula giriş için büyük ihtimalle İngilizce veya Norveççe testi vermeniz gerekiyor zorunlu. Yani İngilizceyle girseniz bile zamanla Norveç toplumu sizden Norveççe öğrenmenizi isteyecek. En azından B- A ikinin sonuna kadar Norveççeyi bence öğrenebilirsiniz. En azından Duolingo ile biraz kelimeler öğrenip biraz araştırıp halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve insan buraya geldiği zaman ilk yıl şey düşünmemeli. Ee, benim tüm imka- imkanlarım iyi olacak ya da ben hani e, Norveç sonuçta orası hiç zorlanmayacağım. Hayır, öyle bir şey yok. Sonuçta farklı bir ülkeden geliyorsunuz ve toplum, a, sistemler, yani gerçekten yaşam şartları falan çok farklı. Ve ben ilk geldiğim zaman şey dedim. Farklı bir e, ülkeye gelmiş gibi değil de farklı bir yani e, sadece kıta, farklı bir kıtaya da geldim evet. Ama sanki böyle bir ilk başta bir, çünkü hiç kimseyle konuşamıyorsunuz ve hiç kimseyi anlamadığınız için farklı bir gezegendeymiş gibi insanlar etrafında sadece konuşuyormuş gibi geldi. Çünkü yani bir toplumdasınız ama içinde değilsiniz. Öyle düşünmeniz gerekiyor ve bu süreç uzayabilir, kısalabilir ama dille beraber biraz daha zorlanacak. Ya da işte ekonomik bakımından gerçekten insanın bir önceden hazırlanın olması gerekiyor. Buraya geldiğinde bir iş sahibi olması gerekiyor. Zaten yani iş sahibi olmadan buraya gelmek çok zor. İş sahibi olmanız gerekiyor. İş sahibi olup biraz da ekonomik desteğe ihtiyacınız var. Çünkü yani ev kiralarına baktığımız zaman e, hani kolektifte yaşasınız toplu insanlarla en az dört bin beş bin kron. E, zaten yiyeceğe falan da çok para gidiyor. Ciddi anlamda yiyecek de yani aylık bir kişininki bir üç dört bin tutar diye düşünüyorum ben. Temel ihtiyaçlarıyla beraber. Yani insanın biraz e, İlk yıllar belki zor olabilir ama insan alıştıktan sonra bir şeyleri hallettikten sonra düzene giriyor. Ve şeyin çok farkına varıyorsun. Toplumdaki gerçekten insanların bakış açılarının, zihinlerinin. Gerçekten buradaki insanların yani Türkiye ile karşılaştırmak için ya da Türkleri şey yapmak için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Buraya geldiğiniz zaman insanların gerçekten size saygıyla yaklaşıp hani düşüncelerinizi rahat bir şekilde söyleyebildiğinizi fark ediyorsunuz. Çünkü kimse sizin düşüncenize karşı hayır o böyle değil buna inanamazsın. Ya da hayır o böyle değildi böyle olmalıydı falan. Herkesin kendi düşüncesi var. Herkesin saygısı var birbirine karşı.
Bu ama şey değil yani direkt geldiğiniz zaman Norveçlilerin arasında karışacaksınız. Bu öyle de bir durum değil. Benim en çok e, sevdiğim yanlarından biri de yabancıların çok olması aslında. Çünkü herkes birbirine karşı empatiye sahip ve herkes birbirini daha çok anlıyor diğer Norveçlilere göre. Sonuçta insanların ülkesine gelmişsiniz. Anlamalarını tamamen bekleyemem. Beklemiyorum. Beklemeyin. Ee, ama dediğim gibi ilk geldiğiniz zaman böyle toplumun içinde hissetmeyebilirsiniz. E, Dilden ötürü birçok kez e, yalpalayacaksınızdır. Ekonomik bakımından desteğinizin olması gerekiyor. Yani geldiğiniz zaman okula ilk girdiğinizde İngilizce bilenler de çok var. Üniversitede de İngilizce zaten bölüm okuyanlar, yurt dışından gelenler de çok var, evet. Ama zamanla Norveç'te yaşadığınızda Norveç'e de ihtiyacınız olacak. Bilmiyorum, hava şartları zaten e, yani buraya geldiğinizde bir altı ay kışa, yani uzun bir karanlık döneme hazır olmanız gerekiyor. Yaz burada, bu yaz özellikle mesela Temmuz ayı full yağmurlu ve kapalıydı. Biz sadece Haziran'ın sonunda ve Ağustos'un bu bir beş altı gününde güneşli ve güzeldi hava. Yani yirmi derece üstüydü, öyle söyleyebilirim. Temmuz ayında full hava on sekiz ile yirmi derece arasındaydı. Hatta on altıya bile düştü. Hava soğuk oluyor. Hiçbir zaman tişörtle öyle gezmeyeceksiniz. Her zaman yanınızda kazağınız, sivitiniz olacak. Yani öyle bir Türkiye'deki gibi sıcak hava durumu ya da diğer ülkelerdeki gibi sıcak hava durumu, özellikle şu an aşırı bir sıcak hava durumu var üzerimizde biliyorum, ülkemizde. Ama dediğim gibi hani bir şeyler gerçekten değişiyor hayatınızda. Siz de adapte olurken değişiyorsunuz zaten. Hani bir şeyler kalıyorsa o da sizin halledebildiğiniz şeylerdir. Öyle diyebilirim.
Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp e, tekrardan serime katıldığın için, bütün bilgilerini bizimle paylaştığın için. E, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani e, Deniz zaten kendi birçok farklı insanlarla buluşup video çekiyor. Ben de katıldığım için teşekkür ederim. Hani ben sadece ke- kendi kanalım da var benim, e, YouTube üzerinden. Onu aşağıya ekleriz zaten videonu. Hani e, bir sorunuz olursa bana özelden yazabilirsiniz. Mavi Cesaret ismiyle hem YouTube'dayım hem de Instagram'dayım. E, nasıl söyleyebilirim? Yani bu şeyleri konuşmak bazen e, insanlara yardımcı oldu, yardım ettiğini düşünüyorum. Ve bu öyle bir video çektiğimiz için mutluyum. Çünkü insanlara biraz da yardım edip insanların biraz da isteklerine yönelik videolar çekmek güzel oluyor. Dediğim gibi e, güzel bir sohbet gerçekleştiğini düşünüyorum. Ben de çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde gerçekten çok güzel bir sohbetti. Ben zaten e, konuğumuzun e, hesap bilgilerini açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen sana oralardan ulaşabilir.